Size yaşadığım bu yolculuk hakkında bir şey öğretmek isterim. Bazılarının yanından geçerken deneyimleri hakkında şeyler duydum. Bazıları hala pratik yapıyorum diyor ama sadece bazıları doğru olduğuna inanıyor. Hayat kolay değil, hiç de değil. Kolay yoldan yapmaya çalışma. Hayat adil değil. Hiç olmadı. Şimdi de değil, ileride de olmayacak. Asla tuzağa düşmeyin. Hakkaniyet tuzağı ve kurbanmış gibi hissetmek. Ama değilsiniz. Üstesinden gel ve onunla devam et. Kendimize sormamız gereken asıl soru: hangi başarıyı istiyoruz? Ya da hangi başarıyı istiyorsun? Para mı? Güzel paraya karşı bir sözüm yok. Belki de sağlıklı bir aile, belki de mutlu bir evlilik, belki de başkalarına yardım etmek, ruhsal bir ses olmak. Dünyayı bulduğunuz yerden daha güzel bir şekilde terk edin. Kendinize bu soruyu sormaya devam edin. Cevabınız zamanla değişebilir ve bu iyi bir şey. Ama kendinize şu iyiliği yapın. Cevabınız ne olursa olsun kendinizi tehlikeye atacak hiçbir şey seçmeyin. Kim olmak istediğinize öncelik verin ve karakterinize karşı çıkan bir şeyle zaman harcamayın. Cesur olun, zirveye çıkın. Fakat ilk soru, benim zirvem neresi? İlk önce kendimiz için başarı tanımlamamız gerekiyor. Ve sonra onu korumak için çalışmaya koyulmalıyız. Buna günlük bir şekilde uyun. Bizim için önemli olan şeyleri önemli kılmalıyız, korumalıyız. Olmadığınız yer bulunduğunuz yer kadar önemlidir. Yaşamdaki yeni kimliğinize yol açan ilk adımı görün. Kim olduğumu biliyorum. Kim olduğumu gerçekten biliyorum. Aslında bu ilk adım değil. Aslında ilk adım kim olmadığımı biliyorum diyebilmek ve eleme süreci. Kendimiz değil, kendimizi tanımlamak, kim olduğumuzu gerçekten bilmemize yol açan ilk adımdır. Takıldığın arkadaş grubunu biliyorsun değil mi? Belki de bu senin için iyi olan değildir. Biliyorsun, çok fazla dedikodu yapıyorlar ya da çok çirkinler. Gerçekten senin için bir ihtiyaç olmayacaklar. Ya da devam edeceğimiz bu çıtayı ne zamandan beri en kötü akşamdan kalma gibi görüyorum. Ya da o bilgisayar ekranı. Değil mi? Evden çıkmamamız için bize bir bahane veren o bilgisayar ekranı. Evet, dışarı çık. Dünya ile iletişim kur. Gerçek insanlarla etkileşim halinde ol. Ekrana gömülüp kalma. Ya yemeye devam ettiğin o yiyecekler. Tatları çok güzel ama daha sonra bizi berbat gibi hissettirecekler. Kilo almaya devam edip daha da uyuşuklaşacağız. O insanlar, o yerler, o düşünceler. Onlara enerjini ve zamanını vermeyi bırak. Sadece gitme oraya. Yani çek onları önünden.
Takılma onlarla. Ve sen bunu yaptığın zaman, onları önünden çektiğin zaman, oraya gitmeyi bıraktığın zaman, onlara o zamanını vermeyi bıraktığın zaman kazara kendine zaman vermiş olacaksın. Bu senin için en sağlıklısı olacak. Sana daha fazla enerji getirecek. Niye? Çünkü seni kimliğini yok eden kişilerden, yerlerden vazgeçtin. Güven bana, çok fazla seçenek var. Sana söz veriyorum. Bu hepimizi güçlü kılacak olan şey. Yani fazlalıklarınızdan kurtulun. Boşa harcadığınız zamanlardan kurtulun. Seçeneklerinizi azaltın. Bunları yaparsan başardın demektir. Kendine bir mola ver ve ilk olarak kim olmadığını ortadan kaldır. Ve nerede olman gerektiğini bulacaksın. Hep aktif ol, hep cesur ol, adil ol. Geleceğinde daha fazla zaman elde etmek için. Her zaman elinden geleni yapıyorsun. Kendimizin mimarıyız. Her zaman başarımızı beslemeye çalışalım. Dürüstlük acıdır, başarı acıdır, doğruluk acıdır ve bunların hepsini düşünerek kahkaha atalım ve o şeyler için teşekkür edelim. Ve bunu yaptığında tahmin et ne olacak? Onlardan daha iyi olacağız ve daha fazla araştıracağız. Ayırt edici ol, seç onu çünkü onu istiyorsun. Onu istediğin için yap. Hata yapacağız. Hatalarına sahip çıkmalısın. Sonra onları düzeltmelisin ve daha sonra harekete geçmelisin. Suçluluk ve pişmanlık zamanından önce bir insanı öldürür. Sayfayı çevir, sürmeyi bırak. Hayatının kitabının yazarı sensin.